Arkadaşlar Çınar da birazcık böyle kastı evini. Şu an telefon bende ve şimdi telefonu Çınar'a vereceğim. Burası da Çınar'ın Grimace Shake olacak ve şimdi telefon Çınar'da.
Merhaba arkadaşlar, gene geldim. Yapıyorum bir şey evini. Ev mi olacak ne biliyorum.
Bak yine kapat. Arkadaşlar Çınar şu an ilerliyor. Mor camdan yapıyor. İyi, iyi bence de. Yani Grimace Shake
Çok iyi olacak, izle.
Arkadaşlar Çınar mor bir şeyden yapıyor. Buraya bir şey yaptı, anlamadım. Arkadaşlar bu part 2 bu arada haberiniz olsun. Part 2'yi şu an Çınar'la birlikte çekiyoruz. Şu an telefon Çınar'da, bakalım Çınar daha neler yapacak. Merak ediyorum ve merakla izliyorum. Çınar'ın Grimace Shake'i. Bakıyorum inşallah güzel bir şey çıkarır.
Zaten evet çıkaracağım yani. Seninkinden iyi olacak kesin yani.
Benimkini geçemezsin, öyle hemen heveslenme. Arkadaşlar Çınar mor camdan yapıyor. Arkadaşlar bu arada Çınar'la yapı karşılaşması yapmamızı istiyorsanız o da kendi tabletinden oynayacak. Yani bir beyninizi alırım yapı karşılaştırması için.
Evet, yorumlara da kimin kazandığını yazınız.
Evet arkadaşlar lütfen ben mi kazandım Çınar mı kazandı bunu yazın. Çünkü ben yoksa meraklı olacağım. Yani. Meraklanacağım.
Evet ben de. Evet devam ediyorum.
Arkadaşlar bu arada ben eğer ki bilgisayardan oynayabilirsem tabii ki ben de oynarım da. Codeman sunucusuna gireyim mi ya? Onu merak ediyorum. Eğer ki Codeman sunucusuna girmemizi istiyorsanız yorumlara gir yazın. Codeman, hatta siz yorumlara Codeman yazın, ben anlarım.
Ben de devam ediyorum da.
Evet arkadaşlar bu arada Çınar tam hızla devam ediyor. Arkadaşlar bu arada önceki videoyu izlemeden lütfen bu videoyu izlemeyin. Çünkü önceki videoda benim Grimace Shake'im var.
Evet, ikisini izleyin ki karşılaştırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Benim Grimace Shake'im renkli oldu.
Ben de yapacağım da renk şu an. Şey yapıyorum.
Tamam dur.
Arkadaşlar Çınar da renkli yapacakmış. Bakalım.
Evet.
Ona bırakıyorum, hatta ben karışmıyorum. Arkadaşlar Çınar'ı izliyoruz da sanki birazcık bilmiyorum da.
Ya dur dur. Tam olacak şimdi, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar ben de mor camdan yapmayı düşünmüştüm önceki bölümde ama sonradan yapmamayı tercih etmiştim değil mi?
Evet öyleydi.
Gerçekten öyleydi yani.
Ben de bu sırayı yapayım, sonra biraz daha yap. Cama geçeceğim. Biraz da içine hafif dolduracağım.
Evet arkadaşlar Çınar'ı izliyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi. Açık değil. Arkadaşlar Çınar'ı izliyorum. Tam gaz. Devam diyorum.
Ben bir kat üstünü şey yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Eğer zaman olursa.
Bakalım. Arkadaşlar ben bu arada kendi tabletimden şey yaptım. Böyle çok güzel madenler buldum. Onun da videosunu çektim. Sizinle paylaşacağım. Madende elmas buldum. Hemen o anda videoyu açtım arkadaşlar. Lavın yanındaydı elmas bu arada. Bu arada Çınar iyi gidiyor ya. Keşke ben de mor camdan yapsaydım.
Evet, içinde biraz süsleme yapacağım, o kadar. Yani bir 10 dakika 5 dakika falan biter.
Bakalım. Çınar'ı izliyoruz. Yani bunu bir yapı karşılaştırması gibi sanın ama grimace shake. Bu bir sonraki yapı karşılaştırmamızda Çınar'a şöyle bir şey diyorum. O da kabul ederse. Yani böyle içecek gibi bir şey değil de böyle yapı yapalım diyorum. Ev, şato gibi. Ne dersin?
Evet olabilir. Olur hatta.
Evet. Şu an izliyoruz. Çınar da gidiyor.
Arkadaşlar videolarıma ne beğeni atıyorsunuz, ne yani abone oluyorsunuz, ne yorum yapıyorsunuz. Yani izliyorsunuz da hani benim yani tuhaf.
Yani tuhaf.
Mesela Enes Batur'a baktığımda Yören diyecek ki izlenmesinden çok beğenisi var adamın ya.
Evet yani emeğinin karşılığını verin.
Evet arkadaşlar, mesela biz sizin için şu an emek harcıyoruz. Neyse arkadaşlar, tam gaz devam ediyoruz Çınar'la. Bakalım neler olacak. Çok mu büyük yapmayı düşünüyorum?
Yok çok büyük değil. Birazdan bitiyor.
Aga benimkinden büyük oldu ha.
Yapıyor. Bakayım bu kadar oldu mu? Hı hı.
Böyle uzaktan baktığında sanki böyle hiç güzel olmamış gibi oluyor değil mi? Benimki de öyleydi bak. Sanki ev yapmış. Değil
Dur dur daha içini dolduracağım.
mi? Biliyorum. Arkadaşlar ben kendi Grimace Shake'imden uzaktan baktığımda yani böyle şeydi. Sanki ev yapmışım gibi oluyordu.
Evet benimki de zaten şu an öyle gözüküyor ama düzelteceğiz yani.
Evet. Şu an tam gaz ilerliyoruz. Arkadaşlar bu arada ben çok iyi bir video çekmiştim. Ben Codeman modu nasıl yapılır diye anlatmıştım size. O videomu izleyin arkadaşlar. Ve böylelikle anlarsınız zaten şey olduğunu. Codeman modu nasıl açılır diye onu anlattım arkadaşlar. Codeman, Raksan, Okezor, yani Ismen istediğiniz olabiliyorsunuz. Ya da hayır da onların kılıcı var. Ben Raksan'a dönüşmüştüm. Miskel'e dönüşmüştüm. Ondan sonra El Harkus vardı. Yüce Usta'nın kızının adını unuttum. Neydi?
Bir yani.
Brianna falan hepsi vardı. Ama sanki Brianna yoktu. Arkadaşlar Bobby 1545 kanlı kolu var. Bobby 1545 var.
Evet o videoyu izlemeyenler de izlesin.
Evet arkadaşlar, onlarla savaşabiliyorsunuz bu arada. Videosunu çektim. Nasıl yapılır, nasıl oynanır hepsini anlattım arkadaşlar. Bakalım daha neler olacak. Şu an susup Çınar'ı izliyorum. Arkadaşlar bu arada sunucuma gelebilirseniz sunucuma gelmenizi istiyorum bir yandan da, hani birlikte yapı karşılaştırması yapabiliriz diye. Bu arada ezan okudu arkadaşlar. Şu an izliyorum.
Arkadaşlar bilgisayarı olanlar şöyle bir şey diyeceğim. Biz sunucu kursunlar. Ben oraya gelip herkesle birlikte video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım neler olacak zaten. Sizle video çekmeyi isterim yani takipçilerimle. O kadar da çok takipçim yok ama neyse. Arkadaşlar ama Boralo'yu belki bilmeyenler vardır. Onun için YouTube'dan Boralo yazın, zaten anlarsınız kim olduğunu.
Evet, Codeman videolar falan çekiyor.
Evet arkadaşlar, Codeman'lar gidiyor. Void'lar hepsi var arkadaşlar. Zaten bilen biliyordur bu arada. Anlatmaya gerek yok. Üstü cam yaptı, güzel gidiyor ya bence. Arkadaşlar Grimace Shake kurgu dediğim gibi. Herkes biliyordur zaten kurgu olduğunu. O zaten o içecek yani kurgu, o içecek birini öldürsek zaten satılmazdı. Bunu bana Çınar demişti. Zaten satılmazdı bir kere Çınar'ın dediği gibi. Arkadaşlar bu arada Çınar bana öyle bir şey yaptı ki arkadaşlar. Ben aslında Herobrine'im. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Bir saniyeni alacağım Çınar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gözüne bakarsanız zaten anlarsınız. Herobrine'im arkadaşlar.
Evet.
Bunun yapılışını isteyenler de yorumlara Herobrine olmak istiyorum. Ya da beğeni atın, ben zaten size anlatımını gösteririm.
Şimdi içine geçiyorum ben de.
Arkadaşlar direkt Çınar içine geçmeye başladı.
Çınar sende.
Herhalde kapı yapacaksın buraya, değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar şimdi başladık. Çınar içini doldurdu yani böyle dış görünüşlerini. Gerçekten güzel yaptı Grimace Shake'ini. Bakalım daha neler olacak. Arkadaşlar şu an kırıyor. Çünkü Grimace Shake'in dışında bildiğiniz üzere dışta renkli renkli şeyler var. Hani şey ya zaten. Adı neydi? Happy. Zaten o doğum günü shake'i olduğu için tabii ki de öyle. Şu an Çınar'ı izliyoruz. Hava yağmurlu. Böyle hava yağmurlu olunca sanki daha eğlenceli.
Evet, Minecraft iyi bir.
Bu nereden çıktı?
<laughs> Ne alaka?
Bak aynen böyle. Evet, Minecraft iyi bir yer.
<laughs>
Arkadaşlar şu an izliyoruz. Başka renkler de koyabilirsin.
Hı hı.
Bakalım da hangi renkleri seçecek Çınar.
Sen hangi renkleri kullanmıştın?
Renk kalmadı ki. <laughs>
Bunlar tek mi var?
Yok bak. Ana renkler bunlar zaten. Sarı, mavi, kırmızı, yeşil.
Evet.
Arkadaşlar kapı çaldı. Evet arkadaşlar.
Aa,
Hayır abi orayı niye turuncu yaptın? Ha. Kırmızı kırmızı turuncu mu alacak?
yok, o da var.
Sarı, mavi yap. Hepsini farklı renk yap. Zaten orası pembeliktir. Bak onu burayı tam orası kırmızı kalsın, fark etmiyor.
Burası olacak.
Burayı da mavi yapalım. Sarı kalsın. Her yeri yaptın mı?
Bakın. Dur. Çok az oldu.
Çok az yapmışsın.
Evet.
Biraz daha yaptık arkadaşlar şöyle. Şimdi bitti mi?
Şöyle oldu. Bakın.
Evet.
Bakın. Evet, bitti.
Arkadaşlar Çınar'ın da Grimace Shake'i böyle. Ve şimdi size benimkini gösteriyorum arkadaşlar. Bu Çınar'ın. Bu Çınar'ın arkadaşlar. Arkadaşlar bu Çınar'ın Grimace Shake'i.
Evet, pipeti biraz meyve suyu pipetine benzedi.
Evet arkadaşlar pipeti biraz meyve suyu pipetine. Ama arkadaşlar Çınar'ınki böyle. Şimdi sıra benimkinde. Arkadaşlar bu da benimki. Çınar'ınki orada arkadaşlar. Benimki de burada. Kiminki daha güzel. Yorumlara yazın. Bu benimki arkadaşlar. Yani gayet benimki güzel.
Evet.
Çınar'ınkini de gördünüz zaten, hemen bu tarafta kalıyor arkadaşlar. Bu da benimki. Şimdi bir etrafında döneyim. Arkadaşlar benimki de böyle. İçini görmek isteyenler için giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar içi böyle. Kiminki daha güzel, Çınar'ınki mi benimki mi? Yorumlara yazın. Bakalım kiminki daha iyi. Öğrenelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça.